Hayırlı Ramazanlar, yepyeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sahurdaki insan tiplerini ele alacağız. Bakalım sahurda ne tarz insan tipleri var. Birçoğunu canlandırmaya çalıştım. Bu arada ben insan tiplerini canlandırırken siz de hangisi olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve ayrıca bu videoya 24 saat içerisinde en az 50.000 beğeni gelirse haftaya efsane bir şekilde Efekan'ın bayram bölümü gelecek. Emin olun çok güzel olacak. O yüzden şu anda ne yapıyorsunuz? Tabii ki videoyu beğeniyorsunuz. Ayrıca kanalıma abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. O zaman sizleri hemen videoya ışınlıyorum. 3, 2, 1, geç!
Haydi uyanın haydi. Sahur vakti haydi. Uyan uyan.
Anne tamam biraz daha ya.
Haydi yiyemezsin bak kaçırırsın söyleyeyim.
Ne kadar kaldı ya?
20 dakikaya okunacak.
Tamam geleceğim.
Ne zaman?
19 dakika sonra.
Tövbe estağfurullah. Uyan. Aa! Hiç uyumadın değil mi yine?
Öyle oldu.
Bana bak sabah bütün gün uyuduğunu görmeyeceğim tamam mı? Erkenden kaldıracağım seni. Böyle oruç tutulmaz yani.
Her zamanki gibi sahursuz tutacağım.
En azından bir iki lokma yeseydin.
Gerek yok anne, ben hallederim. Anne, ben oruç tutabilir miyim?
Ne oldu Efekan? Aa, ama sen daha çok küçüksün.
Lütfen, lütfen.
İyi tamam hadi. Hemen erkenden yat ben seni kaldıracağım.
Oley! Ertesi gün. Hı? Anne? Ya anne ya! Hani beni sahura kaldıracaktın?
Allah kabul etsin. Oho! Görüyor musun?
Görüyor musun? Görüyor musun?
Yalnız bu performansı her gün bekliyoruz ona göre. Şş, kaldır kafayı hadi.
Ya anne tamam ya.
Hadi hadi doğru dürüstçe. Şş, ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Aa, sofrada uyuyor ya bu.
Tamam yiyorum ya.
Oo oğlum, komple yatağa getirseydin.
Çok mantıklı, yarın onu da deneyeyim.
Tövbe estağfurullah.
Baba Allah rızası için ben yatakla falan gelmiyorum. Direkt yatağa gidiyorum.
Baba baba. Ne bu şimdi?
%100 yağsız salata. Ne yiyorsun ya öyle? Yok artık.
Sucuklu lahmacun. Hiç denemedin mi? Çok güzel.
Miden mi yok?
Tam buna göre bir midem var.
Farkında mısın bilmiyorum ama sabahın köründeyiz.
Bana sabah akşam fark etmez.
Açıkçası ben yağsız salata yemekten gayet memnunum. Bu arada siz sahurda ne yiyorsunuz yorumlara yazın.
Sucuklu lahmacun mu, yağsız salata mı?
Yumurta köfte.
Annem hadi çay demlendi, onu bir getirin.
Sana diyor. Sana diyor. Lan sana diyor işte, kalk getir çayı. Ya hiç de bile bir kere sana diyor ya. Lan kalk vallahi yersin tokadı ha.
Aa! Anne! Abim beni dövdü.
Lan daha vurmadım ki. En azından vursaydım da şikayetine değseydi.
Bana bak, ağlatma şu çocuğu. Hadi kalk git çayı getir. Çok şükür.
Aman ne sofra kurmakla uğraşacağım.
Pideyi getir, pideyi. Ver ver. Yumurtalar nerede kaldı? Çay nerede? Çay! Çay! Haydi haydi şuna bir çay koy kızım.
Geldim geldim baba. Alayım. Al.
Ha şöyle ya.
Kızım yedin mi sahurunu?
Hı hı, evet anne yedim. İyi sahurlar.
Yine ders mi çalışıyorsun sabahlara kadar?
Yani çünkü biliyorsun ki önce sınıf birincisi, sonra okul birincisi, sonra ilçe birincisi, sonra il birincisi, sonra ülke birincisi ve en sonunda da dünyanın birincisi olacağım.
Suyunu içmemişsin.
Haklısın. Unutmuşum, ders çalışmaktan kafam gitti.
Geldim, geldim, yetiştim. Yetiştim, yetiştim. Yetiştim, yetiştim. Ya Allah, bismillah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hayır! Bir dakika, bir dakika. Şu anda siz videoyu beğendiniz ve kanala abone oldunuz mu? Çünkü eğer bu videoya bir gün içerisinde en az 50.000 beğeni gelirse haftaya Efekan'ın efsane bayram bölümü gelecek. O yüzden şu anda hepiniz videoyu beğeniyorsunuz. Ya sen hala sahura kaldırılmadın diye ağlıyor mu ya?
Sonra kalkacaktım. Ayrıca bayram videosunda hepinizin paralarını alacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın.